Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki gün önce dediğim gibi e, Brawl Stars oynayacağım demiştim. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars oynayacağım. <clears throat> Şimdi başlıyorum. Ee, böyle burada dursun arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kupamı sekiz bin dokuz yüz yapacağım. Kolay olacak. Bir tane karakter seçeceğim challenge'ımız. Bir tane karakter seçeceğim. Ve o karakterle hep birinci oldum mu? Oldum, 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 oldum. Öyle kasacağım. Öyle olacak arkadaşlar. Hesabımı giriş yaptık. Ee, evet arkadaşlar kastı da. Bir daha giriş yapıyoruz. Ee, arkadaşlar bu videoya beş like artı abone olmayı unutmayın. Abone, abone tuşunu kırın arkadaşlar. Patlatın, bu kadar. Çok bir şey istemiyorum. Bu yorumlara da hangi oyunu oynayayım diye yazın arkadaşlar. Ya da ya da öyle olmasın. İki gün sonra da arkadaşlar kafa topu iki oynayacağım arkadaşlar. Evet, Edgar seçmiştim en son arkadaşlar. Hesabım da böyle. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Başladık arkadaşlar, evet. Challenge'ımız başladı, başladı arkadaşlar. Evet, biraz kolay. Kolay karakterler var Edgar'a göre de. Lan Grom. Oğlum. Hep de bana saldırıyorlar. Gel lan. Geber lan. Lan geber. Hayır, hayır. Dur, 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 dur. Hayır ben senin ya. Olmadı arkadaşlar. Başka karakter. Hangi karakteri seçsem? Crow seçiyorum arkadaşlar. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Olmadı arkadaşlar Edgar'la ama hemen bana saldırdılar arkadaşlar. Barley ile Grom bana hemen saldırdılar. Tamam, Edgar'la Amber, Leon. İki tane Leon var. Bir de aynı kostüm. Onlara bulaşmam. Onlara bulaşmam da donuyor lan. Şöyle arkadaşlar başlıyorum da. Ya of. Allah Allah. Oo, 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 oo. Tamam tamam tamam. Tamam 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 ya. Hemen de saldırıyorsunuz.
Abi kupa gidiyor, kupa kupa. Kaybediyorum ya.
Musical mayhem.
Poco'yu seçim. İyi tamam.
Only the
Tamam lan, Griff'i seçiyorum lan. Griff seçim arkadaşlar. Olacağım artık. Yeter. Birinci olacağım. Bir, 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 bir. Hep birinci olacağım arkadaşlar. Yeter. Ben Griff'te çok büyük oynuyorum. Ama karakterler de böyle olmaz.
open for business.
Orada birisi var. Bulaşmak istemiyorum. Kendi kendime takılayım arkadaşlar. Yürüyeyim. Gezeyim. Kutu varsa kırayım. Aa, peri var. Suda saldırsam mı? Aman boş ver. Lan. Lan gelme. Gelme lan. Lan gelme. Gelme diyorum lan. Gelme diyorum da. Gelirsen işte böyle olur. Şu an güzel gidiyoruz da. Yürü git. Tane mı vardı lan Carl? Hayır, bo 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 bo. Bo yapma bo. Lan oyun donuyor. Oyun donuyor ya, oyun donuyor. Of. Arkadaşlar olmuyor ya. Odama geçeyim arkadaşlar. Odamda oynayacağım, yeter. Devam ediyorum da arkadaşlar, ben şu kamerayı... Heh. Tamam arkadaşlar. Kamerayı da kapattım. Normalce oynayalım ya. Of. Hemen de bana saldırıyorlar ya. Oyun donuyor. Ben ne yapayım yani? Şimdi... Neyse arkadaşlar. Colette aldım. Bu sefer Colette'le oynayacağım. Bunu da yapamazsam yani video bitmiştir. Şaka şaka. Hemen bitmemiş, bitmemiştir de arkadaşlar yani. Şaka yapıyorum.
So many cool brawlers.
Devam edelim de. Ya bu ya oyunda mı oynuyor? Oyun donuyor. Bul var. Yürü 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 yürü. Yürü git. Yürü lan. Eşek. De hayır hayır hayır, search search olmaz. Search olmaz. Ya burada geliyor. Anın.
Buradasın lan. Eşek. Bu, bak bu bir yerlerde ama. Ha ha. Aha. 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 Gelme. Gelme lan. Hütta. Yürü. Ana ana ana. Gelme. Yük alamadım. Yük alamadım. Kaç. Kaçtım ben. Kaçtım kaçtım kaçtım. Al ananı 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 vurma. Vurma. İkinci vuruş yapma bana. Ay eyvah. Lan yürü lan Surge. Ananı. Gelme lan. Eşek bul. Gel lan. Lan Nita. Allah belanı vermesin değil mi? Ya o burada Nita var. Kaç kaç kaç. İyi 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 iyi. Lan lan öl. Anan ananı. Anan Frank geliyor. Frank gelme Frank. Frank. Allah lan. Oğlum. Lan sıfır yüküm var. Adamın sekiz yükü var. Ben ne yapacağım? Sıçtım. Sıçtım lan. Lan ulti boşuna attım. Hayır. Hayır. Hayır ya. Ol olmadı ya. Ama yük almadan ha. İkinci oldum. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam. Devam ediyoruz. Ee, şimdi neyi alsam arkadaşlar, ben bir alacağım. Benim de böyle kostümü var. Ama kostüm pro olduğumuzu göstermiyor. Yani nasıl oynuyorsak öyle. Öyle yani. Ve kostümle pro olduğumuzu göstermiyor. Mesela bende Karamelek Colt var ama oynayamıyorum. Mesela azıcık Colt'la. Ama o onda yani tutama, tutamadıysam yani. Ben artık ne yapayım? Ulan şunu. Değil mi arkadaşlar? Çok donuyor. Gerçekten çok donuyor ya. Şuna bak. Bu ne lan? Gel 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 gel. Hoppa. Au. Şşt, gel. Oo. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Trample, trample da. Ya of!
Ya ben artık oynayamıyorum ki. Of. İyi lan, Colt, Colt'la oynuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar iki gün sonra şey yine video atacağım. O da arkadaşlar şey olacak. Kafa topu iki. Kafa topu iki ee, oynayacağım. Onunla bayağı bayağı bir kasacağım. Allah'tan onda onda kasmıyor. Öl lan sen direkt. Hop hop hop. Yürü. Bak yürü git ya. Oo, hayır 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 hayır. Yürü git. Yürü git. Allah yürü git. Öl. Hayır öleceğim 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 öleceğim. Çok donuyor arkadaşlar. Aga be. Allah. <laughs> Oğlum sekiz bit. Aa! Gelme. Bam bam bam. Hayır. Oh, çok az canım vardı. Oo. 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 <laughs> Öldürmeden kendisi gaza ölmüş mal. Neredesin lan? Buralarda. Aha, Rico, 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 Rico. Ya! Birinci. İlk birinciliğimi arka ardıma ah aldım arkadaşlar. Şimdi ikinciyi böyle devam edeceğim böyle. Ah, devam edeceğim böyle. Devam edeceğim. Oo, Rico'nun çok güzel kostümü var. Onu ben de almak istiyorum arkadaşlar ya. Şu yıldız jetonları bir gelsin de. Zaten az kaldı açmama. O yüzden şey, inşallah o, o çıksın yani. Mücevher ama bende Rico yok ya. Nasıl olacağını hiç bilmiyorum. İlk başta Rico'yu mu vereyim? Ama şimdi Amber'la değiştirme olursa Amber'la değiştiririm ya, zaten sonradan hemen aç, açtırtıyor. Konuşamadım yine. De oh, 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 hayır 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 ya. Az canı vardı. Az canı vardı. Ben artık bir şey yapamıyoruz. Ben ne yapayım artık? Uf.
Düello var mı? Düello yok, neyse. Arkadaşlar görev yapacağım ben. Çift çift hesaplaşma var. Konuşamıyorum. Çift hesaplaşma. Tabi koltukla olmayayım. Hop, bunu alıp başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ee, neyse onu da ee, kafa topu iki videomda söylerim arkadaşlar. Oy! Frank gelmiş ha. Çok iyi arkadaşlar. İki tane tank. Bu tank mıydı lan? Galiba tank. Koş koş koş. Çok iyi ikili olduk da. Oo. Kaç. Oğlum sen kimsin lan? Onu ben öldürecektim işte. Ya ben öldüreceğim onu. Ha, yav yuh tek attı bizim ki. Yuh. Ne yaptın oğlum? O, kaç. Oğlum. Lan ha ha onu ben öldüreceğim. Onu ben. Ya onu ben öldürecektim. Görevim var oğlum, görev. Geldim geldim geldim. Bam bam. Tamam. Olduk arkadaşlar böyle güzel. Oh. Devam edelim. Aha. Oğlum lan. Hop ben de süperimi attım. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bam bam. Az canım vardı. Çok iyiydi. Ah! Olmadı. Arkadaşlar bir de Draco geliyormuş var ya, bir sevinirim bir sevinirim var ya. Of var ya. Has. Ah! Lan Draco geldi. Lan Draco geldi. Oha! Lan. <coughs> Lan Draco geldi. Arkadaşlar inanamıyorum. Oha! Lan. Arkadaşlar oha diyorum. Şansımı kullandım yani orada bile. Lan Draco geldi. Oha ya. Şansım görüyor musunuz ya? Oha. Neyse arkadaşlar. Sonra sevinirim. Ama çok şaşırdım. Valla çok iyi ya. Çok iyi şansla geldi de kaç kaç kaç. Kaç. Ananı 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 ananı. Ananı ortada kaldım. Ortada kaldım. Hayır hayır.
Yardım et. Lan yardım et. Yardım et lan. Lan yardım et. Yardım et.